Allah bir kula murad etmeyince Kur'an'dan zevk vermez, duyurmaz, anlatmaz. 100 kamyon kitap okusun. Anlayamaz bir şey Kur'an. İlla muttaki kalp, yaşlı göz, aşk ile çarpan bir kalbe malik olmak ve ittika sahibi olmak. Bu müttaki de manası bir iş yapacağı vakitte bu iş Allah tarafından makbul müdür? Allah beni bundan cezalandırır mı, mükafatlandırır mı? Allah'ın rızası var mıdır, yok mudur düşünerek Allah'ın rızası varsa eğer o işi icra etmek, Allah'ın rızası yoksa peygamberin rızası yoksa o işi terk etmek. Müttakilerin de alameti budur. Bir daha söylüyorum. Müttaki demek Allah'tan korkan demektir. Alameti bu. Bir iş yapacağı vakitte üzerinde amiri memuru olsun olmasın, onu gören Allah olduğunu bilmesi. Nerede olursa olsun. Yapacağım şu işi hakkın rızası var mıdır yok mudur? Rızası varsa icra etmesi seve seve, rızası yoksa ondan korkarak onu terk etmesi bu muttakilerin alametlerindendir. Asıl ittika, Rabbim bana kulum demezse, Allah bana kulum demezse, insan bundan korkmalı, bundan çekinmeli. Ne cennet ne cehennem, ne azap ne mükafat. Asıl dava bu. Rabbim bana kulum demezse, beni cennetine koysa benim için orası dar gelecek cennet geniş olmasına rağmen. İlla Allah Subhanahu ve Teala kulum demelidir. Resul-i Ekrem ümmetim demelidir. Bundan daha büyük bir mükafat tasavvur edilemez. Aşıklar için, müminler için.